Bugün e, sizinle birlikte bir korku videosu daha çekeceğiz.
Seni sanıyorsun.
Yani hemen bir çekelim. Bir dakika. Ee, hangisinden istesek? Şundan. Tövbe. Hadi neyse. Evet, devam ediyoruz izlemeye.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni efsane bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Hadi bakın bak, güzel bir şekilde başladık.
Where am I?
Lütfen ama lütfen şu beğeni butonları yapıştırın arkadaşlar. Herkesten güzel bir beğeni bekliyorum ha. Beğeniler sizden arkadaşlar. Hadi bakalım. Başladık herhalde oyuna aynen. Evdeyiz. Karanlık. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Grafikler bu arada efsane arkadaşlar. Çok güzel bir oyun ile karşınızdayım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Sizden sadece bir şey istiyorum arkadaşlar. Gözünü seveyim, bir beğeni atın arkadaşlar, hadi ya. Bundan önceki bölüm e, bin beğeni zor geçmiş.
Tamam, biz atayım beyni.
Şöyle bir iki üç bin beğeni yaparsak çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Dedikten sonra başlayalım, hadi bakalım. Şimdi abi bayağı karanlık ya. Use. Tamam, bunlar ha, gösteriyor ne, nasıl bir şey yapabasamıyorum herhalde. Abi şu ışığın içeri falan vurduğu şeye bakar mısın? Kapıyı açabiliyor mu tekrardan? Yok, tamam, okey. Ee, burada ışıklar var. Abi ev çok karanlık. Dur bakalım. Burada bir şey yok herhalde.
It's too dark.
It's too dark.
Can't see anything. I need a light.
Diyor ki çok karanlık, hiçbir şey göre...
Evet.
Kapı açık. Yok, geçemiyorum oraya. Okey, geri çıktım buradan. Şuraya girdim. Ne biçim bu ortam ya? Şuna baksana baba. Şunların bir tanesini alamıyor mu? Alıp elimden geçsem olur ama. Dur bakalım. Göreceğiz. Abla bu sen misin? Herhalde bu o. N S Çiğne. He, tamam, küçükken küçük resmi. Tamam, küçüklük resmi. Okey. Okey, başladık. Burada bir şey yok. Alternatif use diyor. Ha, bana şey oyunu öğretiyor ya.
Beğeni yapıştırın, beğenileri, abonelerini yapıştırın.
Sıkıntı yok baba. O ne lan?
Yapıştırın beğenileri, aboneleri yapıştırın.
Dışarıdan niye ışık geldi?
Ne?
Değişik.
Hayatımda hatasını yaptım.
Burada bir şey var mı?
Altıma sıçtım mı?
Bir şey göremiyorum. Abicim eve yaparacağım. Ne? Hani oyunun konusu yok, bir şey yok. Direkt beni buraya attı. Başta altına sıçtıyor resmen. Hadi bakalım. Bak yaklaştım mı ışık falan açılıyor her tarafta. Tamam, okey. Tamam, buraya bakmış olduk. Okey, sıkıntı yok. Şuraya odaya geçelim. Bak dışarıdan ışık. Ha, tamam, güzel. Güne, ışık vermesi çok güzel bir şey abicim. Bunu güzel yapmışlar bak. Güzel. Şunları açabiliyor mu? Kitle. Kitle.
Hepsi kilitli. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Yok yok. Tamam. Ee, yukarı çıkacağız. Çıkalım baba. Radyo. Çok güzel baba. Hepsi. Işık ne güzel açıldıydı. Neydi lan o? Ha, bir açılıyor bir kapalıyor. Bir açılıyor bir kapalıyor. Okey. Çaktım manzarayı. Neyse dur buraya, buradan geldik. Şu tarafa bakalım. Burada da bir şey yok. Bana ışık lazım diyor da ben ışığı nasıl bulacağım? Bu kim? Ee, ha, küçükken yine küçüklük resmi. Eni, Eni kimse artık. Kız Eni! Bu kim lan? Bu evin sahibi olabilir. Oha kapıya bak. Kitle. Açık olsa şaşardım zaten. Obo burada kavga gibi bir şey olmuş. Ne olduysa artık. Baksana abi duvarlar muvarlar. Neyse şuraya girelim, şu kapı açılıyor mu? Yok. Dur ışık versin yine şuraya bakalım bir. Abo ben bu yukarı nah çıkarım. Vallahi çıkmam.
Mesela
Şunu alamıyor mu lan? Al şu ışığı. Yukarı çıkacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa ışık açıldı, tamam güzel güzel. E, aa flashlight. Vallahi flashlight.
arkadaşlar ne oldu? Sana demedim.
E, flashlight. Nasıl ya? Pil. Aa, pil lazım diyor. Dur bakayım arayalım o zaman. Abla. Pil. Pili bitmiş arkadaşlar. Ya şansıma tüküreyim ya. Korku oyunlarda şunu yapmayın abi. Zaten kırk yılda bir şey buluyorum. Bir onun üstüne pil mi arayacağım? Kitle. Ve flashlight açacağım ama açılmıyor. Bize ee, pil lazım. Tekrardan aşağı indim. Kapı kilitliydi değil mi? Aynen. Pil yok mu ya? Bana bir pil lazım arkadaşlar. Radyo. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kitap. Kırmızı kitap tamam. Sıkıntı yok. Oh! Lan! Bu kapı kapalı değil miydi? Bismillahirrahmanirrahim. Aa kızın odası lan bu. Vallahi pil. Vallahi pil. Al şunu. Aldım. Fe. <laughs> Neyse kapatalım. Lazım olur sonra pili mili biter. Burada bir şey var mı? Yok. Şunları açamıyor mu? Bu ne? Eski C D diyor. Burada bir şey yok. Bunları açamıyorum. Bu ne? Pokemon kartı. Ulan bunun bu çok parası vardır ha. Var ya değeri inanılmaz artmıştır bunun. Şunu alabiliyor mu? Old camera. Bir şey yapamıyorum herhalde bundan. Kitle. Bunu fazla... Aa bu ne?
Ah. Bu ne? Abi bu buranın ışığı değil lan, bu değişik bir şey. Enteresan. Neyse. Sıkıntı yok. Artık el fenerimiz var. Şu kapıyı denedik mi biz? Denememişiz. Tülavet. Duymadım deme. Eğer duymadıysan bir on saniye geri al. Bir on saniye geri al. Yukarı çıkacağız.
Çok ciddi.
Çıkalım baba. Arayacağım. Şimdi ve flashlight açacağım ama açılmıyor. Bize ee, pil lazım. Biraz daha aşağı inelim. Kitap. Tıpızlık kitap tamam. Sıkıntı yok. Oh! Lan! Bu kapı kapalı değil miydi?